Şimdi, şimdi size ne göstereceğim biliyor musunuz? Hani ben dün çektiğim bir videoda dedim ya, e, şey gri'nin, yani gri bu hafta yavrularını çıkaracak dedim. Gri ördeğimiz. E, yani bu aralar falan salı, çarşamba ben bekliyordum ama şu an çıkarmış bile. Oy, ben bir şey yapmayacağım. Bakar mısınız, beni korkutuyor. Ya da diğerlerine. Şuna bakar mısınız? Çıkarmaya başlamış. Acaba kaç tane çıkardı? Şu an bir tane gözüküyor. Oy maşallah maşallah, çıkarmaya başladın mı? Başladın mı çıkarmaya? Şimdi buna yer, bunu buradan alacağız yavrularıyla. Çünkü şey, e, bu burada duramaz. Bütün yavruları çıkarsın. Allah'ım çok tatlı. Kimse bir şey yapamaz. Şu an bu korkutuyor. Ağzını açıyor. Aha, iki tane gördüm şu an. Çok tatlılar. Bakar mısınız? Bu çok fena koruyucu. Çok fena. Bunlar ne yapıyor? Kaç kişi birden? Şuna baksanıza. Bunlar da follukta yatıyorlar yumurta yapmak için. Ama şunun bir tanesi burada kuluçkaya yatmak istiyor. Ama yumurtamız yok işte. Ee, bu niye burada? Sen niye burada bekliyorsun? Ne? Ne? Ay, aa, bir tane daha gördüm şuradan. Maşallah. Tamam tamam. Tamam, seni rahatsız etmeyeyim. Şu an üç tane çıkan gördüm biliyor musun? Evet. Allah'ım. Hadi bakalım ya. Ay maşallah berekallah. Şu an öyle bir yağmur bastırdı ki hem güneşi hem yağmuru aynı anda yaşıyoruz. Ee, şimdi şurayı yapıyor eşim şu şekilde. Ben onu tutayım mı? Yardımcı olayım mı? Şöyle burada şey yapacağız. Ee, ayırıyoruz. Yani geçici olarak. Daha sonra tekrar birleştireceğiz. Karameli şu an yavrularıyla birlikte buraya getireceğiz. O karamelin olduğu yere de gri, yeni doğan gri ördek ve yavrularını götüreceğiz. Şu an üç tane çıktığını gördüm. Çok tatlılardı ya. Kafalarını böyle sokmuşlar. Öyle şu an burayı bölüyoruz. Geçici olarak yani. Ee, geçici olarak bölüyoruz. Karameli getireceğiz. Yavrularıyla burada olacak. Zaten bir ay sonra onlar da havuzlu yere geçer. Bir ay sonra e, bayağı büyümüş olurlar. Paşa, kadro büyüyor. Gidicisin. Ne haber? Paşa. Ay.